Atariciler, bugün sizlerle Counter Strike bir nokta altıda nasıl silah skin'i ve vesaire diğer skinleri yapmayı göstereceğim. Öncelikle kanala abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada yanımda Eren var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi hemen skin yapmaya geçelim arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz. Durun arkadaşlar, hatta yapayım. Game Banana yazıyorsunuz. C S bir nokta altı yazın. Sonra Enter'a basın arkadaşlar. Sonra ilk çıkan şeye tıklayın. Şunlara tıklamayın arkadaşlar. Buna tıklayın. Tıkladıktan sonra çevir, bunu boş verin arkadaşlar. Ben bir çevireyim bir dakika. Çevrildi. Tamam. Şimdi aşağı geliyoruz arkadaşlar. Böyle dönerek geliyor. Şöyle gelelim. Bakın geliyoruz. İlk önce ama Skins bölümüne gireceğiz. Skins bölümü de şu yanda çıkacak aşağıda. Buradan, buradan arkadaşlar. Mesela bu eldiven silah gözükmüş. <laughs> Hata yapmışlar. Antiterörist, ekipman, bıçak, M iki yüz kırk dokuz. İstediğiniz çeşit seçin. Ben buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar. Şimdi istediğim silah iki saat buradan arayacağım diye bir şey yok. Burada da var. Buradan arıyoruz. İstediğin silah. Şu yanındaki yazı, yazıya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar gelip buradan seçiyorsunuz. Bir tane skin'i seçin arkadaşlar. Ben hemen şu en baştakini yapayım arkadaşlar. Siz buradan istediğinizi seçiyorsunuz. O resme tıklıyorsunuz. Resme tıkladıktan sonra say böyle bir sayfa geliyor. Sayfada alta iniyorsunuz. İniyorsunuz. İndikten sonra da bakın fotoğrafları da burada gözüküyor zaten arkadaşlar. Şöyle iniyorsunuz. Böyle yazacak. Bazılarında böyle mod boy yazmıyor. Bir de manuel indirme yazıyor yanında. Bazılarında mod boy yazmıyor. Şimdi manuel indirmeye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bekliyorsunuz. Ve sonra burada download çıkıyor. Yani indirin. Türkçe'ye çevirdiğim için indirin. İndirine tıklıyoruz. Sonra indiriyor arkadaşlar.
Heh, indi. Şimdi burayı küçültelim ilk önce arkadaşlar. Şöyle yana alalım. Şimdi buradan bir dakika. C S bir altımızın üstüne tıklıyoruz. Bir de sağ tık yapıyoruz. Sol tık yapıyoruz ilk. Sonra sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Bunu kapatalım. Şimdi böyle bir yer geliyor. Dosya konumunu aça tıklıyoruz. Bunu da kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle bir yer gelmiş lazım. Bu böyle bir yer gelmesi de C S Strike, C S Strike adlı dosyayı bulun. Ve böyle bir yer gelecek. Models. Models'e tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan mesela adamlara yapmak istiyorsunuz. Adamlara tıklayın, tıklayın. Biz silahlara yapacağımız için silahları böyle açalım şunu. İlk önce açalım. Sonra şöyle yana koyalım. Buradan da şey arkadaşlar. Burada birkaç tane klasör veya birkaç tane resim olabilir. Ama buradan sadece V yazanı bak. V yazanı. V yazanı buluyorsunuz. Buraya değil. Buraya atıyorsunuz. Burada böyle bir şey çıkacak. Hedefteki dosyayı değiştiriyorsunuz. Ve böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Olduğunu göstermek için de şeye gireceğim arkadaşlar. Gireceğim. Göstereceğim. Arkadaşlar. Atariciler. Tıklayayım şöyle. Açılsın. Heh. Açıldı. Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar açılsın bir. Bir gelsin. Ben ne olduysa gelmiyor. Bir gelsin. Geldi. Şimdi ben benim değil iki yapayım. Şunu easy yapayım. Şunu sıfır yap. Şimdi arkadaşlar hemen girelim. Hemen server dolsun arkadaşlar. Dolsun. Ve bakalım silahımız olmuş mu?
Hadi açıl. Biraz zor açıldı arkadaşlar. Hemen bak hangi silah yapmıştık biz? Hemen biraz videonun sesini kısalım. Videonun sesini kısalım. Durun arkadaşlar, iki dakika kısmayalım. Bir dakika. Bir dakikalık şey yapacağız. Biz burada değil ya. B üç. Heh, bunu yapmıştık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi. Biraz ses çok arkadaşlar. Kusura bakmayın, göstermiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Silah yerde normal duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle silah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skin oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ATARİCİ H D kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.